Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kanalın ikinci videosunu çekiyoruz. Bu sefer arkadaşlar araba süreceğim ve de size bir sürprizim var. İnşallah net gözükür. 3. Dur lan, buradan değil. Saniye. Kamera. C E ya. Arkadaşlar böyle videolar gelsin mi? Ama bak şurada bir teklif var ya, şu var ya, bak üstüne tıklatıyorum şu an. Orada sağ sol var, bak parmağım şuraya denk geliyor. Şu parmağımı keseceğim yani yakında. En iyisi kameramı kapatayım. Ya da kapatmayayım ya. Şöyle ilk facecam'li videomuz diye atarız. Özel bir araba seçeceğim arkadaşlar. Bu video özel bir araba, özel bir video çekelim. Ve de en sevdiğim arabalardandır. Neredesin? Neredesin? Audi RS6. Ve de bir şarkı açacağım. Reisler. Ve de susacağım. Ses geliyor mu? Susacağım ben. 300 basmıyor araba. Saçım çok fena. Bir şey değil mi? Bir şey göstereceğim de. Göstermeyeyim ya da dur. Sus lan. Telif yersek de yiyelim, ne yapayım ben. Ben eğlence amaçlı açtım. Kardeşim çok eğlenceli ya. Bu arada gene bir olay yaşandı. Abi normalde PUBG videosu, ana arka cam kırıldı. PUBG videosu çekecektim. Anasını avradını. Hesabıma biri girmiş. Vallahi diyorum, hesabıma biri girmiş. En son abi üstüm neydi o ya? Kızıl Bakire seti miydi artık? Neydi? O değişmiş arkadaşlar. Herif soymuş adamı. Vallahi oyunu silip tekrar yüklemedim. Hiçbir dosya falan da silmedim. Vallahi o nasıl oldu bilmiyorum. Hiç artık o oyunu da silmedim hala da. Üzgünüm arkadaşlar. Tüm UC'mi sıfırlamış herif. Kaç UC'm var zaten?
Kaç vardır en fazla? Bir 360 mıydı? O kadar vardı işte, evet. Oyuna para yatırdım. Çünkü oyun pay to win. Yani oyun pay to win. O yüzden oyun oynanmıyor arkadaşlar. O yüzden para yatırdım bir miktar. Hepsini de tabii harcamış. Sağ olsun. Ama boş beleş yerlere yatırmış. He ama yeni şey çıkartmış adam. Buz Diyarı M4 çıkartmış. Sağ olsun. Şöyle mi oynasam oyunu? Tam yüzüm çünkü tam şöyle çıkıyor. Ya en gereksiz yerlere yatırmış ya. Adam gitmiş. Vallahi lan ne ananı. Saat 9 mu? Değil. Tamam anne, kim ödev verdi bu kadar gene fen ananı. Kes. Aa, kesin fence attı he. Şaka yaptım. Ama fence de atmış olabilir ya. Matçı attıysa. Oh halimize vallahi. Matematiği de hiç anlamıyorum. Beynim yok çünkü. Gerçekten IQ testi yaptırırsam herhalde eksi 80 bin çıkar. 81. 81 neden söyledim öyle 81 bilmiyorum. Ya abi keşke şöyle solumuzda bir direk olsa, bir de tır olsa. Tıra çarpsam. Lan! Ya bu arabanın önünde bir şey var, ona çarpıyoruz, arka cam kırılıyor. Böyle bir şey var mı ya? Ananı. Kaç? Sonraki videomuz bu arada Kafa Topu 2 olacak. Verebiliyorsanız bir hesap verir misiniz arkadaşlar? Hesap yani en güçlü şu an Mohan Ninja mıydı? Mohan Ninja açık. Yani en güçlü o da. Arkadaşlar valla her gün video atarım bak, her gün her gün video atarım. Bir Kafa Topu 2 hesap verir misiniz? Diyeceğim, şaka yaptım. Aklıma bir şey geldi. Tamam. Tamam oldu. Şu lan aa. Lan. Aa, pasaportu nereden kontrol etti? Aa. Varmış. Araba haline bak. Keşke arkasında bir de RS6 yazsa. RS6 C7.
Bir gün bir video çekeceğim. Sahibinden araba ilanlarına bak. En mistik araba ilanlarına bakıyoruz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada o PDF'i de sosyalci atmış. Bir de yarın sosyal var. <laughs> Zaten yağmur yağmıyor. Bir iki dersimiz boşmuş dayı. İki dersimiz ne var ki? Türkçe mi vardı acaba? Matematik yok. İngilizce yok. Zaten son iki ders beden. Yani son iki ders. İnşallah kurs yapmaz. Bu arada evet, dişim çıktı orada. Abi acaba iki dersimiz ne ya? Bilişim de olabilir çünkü. Yok, bilişim olamaz. O bir bir ayrıldı sanırsam. Galiba arkadaşlar İngilizce var gibi geliyor ama. Olabilir. Bakayım arkadaşlar, WhatsApp'a gireyim. Evet Aa, din varmış. Lan keşke iki gider sosyal olsaydı ya. Ya. Bir şey değil mi? Şurada bir tane ders programı var da. Ben çık yukarı, çık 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 çık. Heh. Bu değil. Gitmediğim günlerin şeysileri bu da. Bu. Bunu değiştirdiler abi bak. Bir hafta önce değişti. Yok, 3 gün önce değil. Bugün salı mı? Bugün salıysa 3 gün önce değişti. Son iki ders beden arkadaşlar, görüyor musunuz? Daha mı iyi oldu bilemedim. Daha ay, kötü oldu herhalde. Ya abi ben bedeni sevmiyorum ama ya. Seviyorum ama ya. Yarın var zaten. Arkadaşlar ya. Çok kötü geçecek yarın. Sakatlanacağım yine. Abi bu arada bedende en son beden yaptığımızda sol bacağımı kırıyordum. Çok ciddiyim bu arada. Şimdi videoyu Mustafa izleyecek demiş diyecek ki ya he diyecek, he he diyecek. Galiba bu arada sen oynamış mıydın oynamamış mıydın hatırlamıyorum ama çok büyük ihtimalle oynamamıştın ya, oynamış mıydın? Hatırlamıyorum.
Bu arada futbolda futbol golünü açtım ya. VS gel karşıma, adres şurası şurası derseniz hem gelemem. Vaktim olmaz çok büyük ihtimalle ödevlerden. Ödev yağdırıyorlar, yağmur gibi yağıyor. Bir de futbolda o kadar iyi değilim. Stoperiz arkadaşlar ya. Ayağım bazen kayıyor. Bu arada bu en son beden yaptığımız gün halı saha ayakkabılarımı giymeyi unutmuşum. Botlarla gitmişim okula, onlarla oynadım. O yüzden yapamıyoruz bir şey. Ya yarın halı saha ayakkabılarımı nasıl giyeceğim ya? Ayağım büyük. Böyle deyince de bir garip oldu ama. Yani sonra doğal olarak ayağı büyür arkadaşlar. Boyumuz uzadıkça. 1.45'im ben, ne anlatıyorum ya? Bizim okulda Zehra diye biri var. Boyu 1.90. Şakasız 1.90. Hani şu an oturuyorum ya. Koltuğun tam şu yanında şu kadar boy var. Şu an ben oturuyorum ya. O şu an yanımda ayakta olsa anca benim boyuma yetişiyor herhalde. Bak arkadaşlar, bir videoyu kapatacağım da son bir bilgi vereyim. Şurada ne diyor? 80'le gidin. Araçlar yavaşlasın falan filan. Neden? Neden yavaşlayacağız? Boş bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Bunu ne yapıyorsanız yapın. Abi son zamanlarda çok esniyorum ya. Saatte 23'te yatıyorum. O kadar da geç değil ki. Sabah da 7.30'da kalkmıyorum da. Neden yavaş olacağız? İlk bir o girerken tehlikesi var, bir de şuradan çıkarken tehlike var. Bu arada arkadaşlar kafa topunda tehlike diye bir takım var. En iyi takımdı bir aralar. Katılmıştım oraya. Ondan sonra hesabı bir çaldı. Hep de birileri benim hesabımı çalıyor ha. Utanmasalar Idle Mine'ın Tiger'ın da hesabını çalacaklar. YouTube hesabımı çalın da bir göreyim. Hadi çalın da bir göreyim. Zaten bir insan niye çalar? Bilmiyorum ki. Bu arada çıkış yapmış mıdır acaba ya? Neyse arkadaşlar. Ben bu muhabbeti bir şey yapayım. Bir araştırayım. Yani kim nasıl yiyeceğim onu bir araştırayım. Hiç olmazsa biz de onun hesabını görüşürüz arkadaşlar.